Aradı. O yüzden video biraz çekildi.
Lanet olası bir biri.
Çekil. Bak şimdi ben adamım.
Lanet olası.
Bak şimdi.
Ali Demir 3E sınıfında. Uuu.
Beni çek, beni çek, beni, beni. Evet, evet, evet.
Demirleri çıkmak yasak. Aa bu arada Ali Demir 3C'den sana küfür yazdı.
3 E mi?
3E evet. Mal yazmış. Bunu burada sansürleriz belki.
Z z Şimdi çekmiyor.
Zaten görünmüyor ki o ekran kaydı almıyoruz. Bak böyle ben bö- bir adamım bak.
Aa tekrar küfür yazdı.
Nerede?
Ee, bir kere salak yazdı bir kere de işte bunu yazdı.
Bu ne?
Kulaklık. Dur bir dakika.
Parasını alsana.
Hüseyin, Hüseyin. Bak şimdi.
That's so right.
Hüseyin izle. Hüseyin, Hüseyin ben mesela bir adamım.
Ee, bir şey diyeceğim. Ee, e, iki tane daha küfür yazdı.
Ne dedi?
Salak, mal ve takmıyorum yazdı. Burada da birisi gizlice izleniyor.
Kulaklık. Kero kero kero.
Ee, bir şey diyeceğim.
Lan git lan. Sus.
Bekleyin adamım lan.
Bunu senin okumanı istiyorum çünkü burada da söyleyemem.
Bir dakika ne dedi lan?
Ne var arkada?
Kulağıma söylesene kulağıma.
Şey yazdı. Ee, sesini kısabiliyor muyuz ya bunun?
Hayır.
Bir dakika bir dakika.
Ya sen niye kamerayı dik tutuyorsun?
Beni çeksene beni çeksene. Evet arkadaşlar ben sözü bir tane mandalina ile karşınızdayım. Arkadaşlar Oğuz Aslan'ın 100 yıllı izleyicisi.
Açılmıyor, açılmıyor, açılmıyor. Lan telif atar, telif atarım oğlum.
Ucuma. Arkadaşlar lütfen telif yapmayın. Oğuz Aslan lütfen. Gelin. Şunu açsana. Ay. Oğlum kamerayı bana
Arkadaşlar size kar yapacağım.
Çektin orayı.
Çektim.
Çektin mi lan orayı?
Hem de fotoğraf bile çektim.
Ay, çok güzel bir de. Hı hı.
Beni çeksene, be- beni çeksene böyle.
Arkadaşlar size bir komiklik yapacağım.
Efe beni böyle çeksene.
Arkadaşlar ilişkiye giriyor tövbe tövbe.
Bu lafı söyleyenler.
Bir eşek şakası.
Lanet olsun mandalina hala açılmamıştı. Kamerayı bana sor sen şunu sor.
Bu küçük direkte olmuyor. Ver, ver kamerayı.
Adam, oğlum dur çekeceğim çekeceğim seni çekeceğim mal.
Hayır ver. Ha bana ne?
Gerizekalı.
Başkasından E, Ilgaz, ben bunu söyleyemem.
Ensesine bir vurulacak. Böyle pat diye.
Ensesini şıplak atılacak. Buna böyle.
Bakın o kadar mı vurdum?
Hala videoda mı? Dem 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 dem. Videodan izleyeceğim kim kime vurdu diye.
Geber ortaçağ zorbası.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi maç yapacağız. İzleyin bizi. Kerem koktu.
Ya kamerayı düz tutma yan tut.
Muhteşem bir şaplak yedi Hüseyin. İkinci ister misiniz?
Yeah.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Hayır. Maç oynayacağız. Kaç dakika olmuş?
Maç.
Kaç dakika olmuş? Kaç dakika? Gerizekalı.
Şuna dislike atın eğer kanalı varsa. Şuna dislike atın kanalı varsa.
Kaç dakika olmuş? Kaç dakika olmuş? Ya dört dakika.
Şuna dislike atın.
Bak.
Enseye şaplak.
Onur Pek Onur Pekcan.
Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar öyle bir kanal yok. Bu şundan Arkadaşlar bu kıçından Kıçından nedir arkadaşlar?
Onur Pekcan'a abone ve like atmayı unutmayın. Onur Pekcan, Onur Pekcan.
Onu beklere kanalına gitmeyi de unutmayın.
Benim ailem.
O kanalda iki tane video var ve her videosuna dislike atmayı unutun.
Her videosuna beğenin.
Ve abone olmayı da
Daha'nın şu çocuk var yani şu küçük. Onun kanalına da abone ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar kanalını söyleyelim. Yine oyunda mıyız mıydı? Neydi? Po.
Daha senin kanalın adı neydi?
Söyleme. Sonra teliflenir.
Hayır teliflenmiyor böyle.
Daha daha daha.
Yine oyundayım.
Dur bir dakika. Daha'nın adı ne? Yeni oyundayım.
Yalancı tavan.
Ay şeyi ver.
My señorito.
Arkadaşlar
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Şimdi saat oynayacağız. Ben birim.
İkiyim.
Çektiremeyenler Daha kötü bir şey.
Sonuncuyum.
La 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 la.
Hüseyin çek popişini popişini.
Evet evet. Arkadaşlar.
Görüntü kalitesi için özür dileriz. Lan yürü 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 yürü. Tamam dur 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 dur.
Arkadaşlar. Şimdi onlar kavga ediyor. Gelin.
İyi misin arkadaş? Evet. Ah. Şundan bütün videolarına dislike atın.
Benim YouTube kanalım var mı?
Evet arkadaşlar bugün videonun sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. Biraz daha gelsin.
Bu arada şu an şu an şey çekiyorsun, ağacı çekiyorsun. Farkında mısın?
Hayır ben. Evet.
Ben böyle.
Bay bay.